Herkese yeni bir günden merhaba. Şu an ben oturdum, bir duş aldım, saçlarımı kuruttum, saçlarımı yapacağım, makyaj yapacağım. Sonra da aşkımla birlikte Mira Linda'nın doğum gününe gideceğiz. Heyecanlıyım, oğluşumu da evde bırakacağım bugün. Annem var tabii ki yalnız kalmayacak. Annem bakacak ona. Karnını da doyurduktan sonra çıkacağız tabii ki dışarı. Nasıl olacak bilmiyorum. Oğlumu ikinci kez evde bırakacağım. Bir kez de aşkımla birlikte West Park'a gitmiştik. Daha önceki alışveriş videosundan biliyorsunuzdur. Doğumdan sonra hemen oraya gitmiştim. Ben şimdi kıyafetimi falan giydim, hazırlandım. Böyle üzerime bir bluz giydim. Altımda da göstereceğim zaten birazdan aynada. Dedim ki bir makyaj yapayım. Azıcık yüzüme renk gelsin istedim. Ondan sonra da işte saçımı da birazcık yapayım. <laughs> Sonra çıkalım, gidelim. Bu arada inşallah biz de seneye oğluşumun doğum günlerini yaparız. Mira Linda böyle gözümüzün önünde büyüdü. İnşallah bizim oğlumuz da böyle hemencecik büyür, yaşına gelir. Gerçi bu anları bile çok güzel. Her gün bir başka çocuk oluyor. Her gün çok tatlı oluyor. <laughs> Yani bir günü bir gününe tutmuyor diyebilirim. İnşallah bize de nasip olur böyle doğum günlerini yapmak, yaşını kutlamak. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. O zaman önce makyajdan başlayayım, sonra saçımı yapayım diye düşündüm ben. Bakayım makyaj malzemelerim. Hepsi burada. Böyle koydum önüme, dizdim onları. Azıcık gözüme fondöten süreyim. Şuradan başlayalım.
You already like this for good. You already like this for good. Count me out, I'm leaving. 'Cause you cheated, I wasn't playing. Now, this time I leave with my head up winning. Don't feel like crying. What goes up comes back down. What goes out comes around. Yeah. What goes up comes back down, and your day will come around.
Oh no. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already reckless. What goes up comes back down. And you
Şimdi ben saçlarıma birazcık başladım. Bu arada çok sıcak geldi. Anlatamam ne kadar sıcak olduğunu. Doğum boyunca hiç saçımı kestirmedim. Saçlarım inanılmaz uzamamış mı ya? <laughs> Çünkü evlendikten sonra şöyle şu kadar falan kestirmiştim. O zaman da uzundu saçım. Bu kadar kestirmiştim. Şimdi böyle uzun görünce bir hoşuma gitti. İnşallah oğluş varken saçlarıma bakabilirim. Kestirmeyi düşünmüyorum. Uzun bir süre. Belki uçlarını falan kestiririm. Bu arada arkalarını açık böyle üstlerini toplasam ne yapsam? Öyle bir şey mi yapsam? <laughs> Hep de saçımı topluyorum. Bugün dedim bir farklılık olsun. Farklı bir şey yapayım. Ne yapacağımı bilemedim. Bir de videoda çok uzuyor böyle saç düzleştirmek. En son doğuma giderken böyle saç ve makyaj videosu çekmiştim. Yani doğum videomuzda vardı. İşte doğum şeyine hazırlık yapmıştık böyle. Aşkımla beraber sabahın köründe. Ay, zaman çok hızlı geçiyor. Kaç gün geçti üstünden. Şaka gibi. Böyle bazen karnıma bakıyorum. Karnımda yok artık oğluş. Sonra bakıyorum yanı başımda. <laughs> Çok güzel ya. Bu arada saçlarımda hiç boya yok. Bazı soranlar olmuş. Hiç boyatmadım bugüne kadar. Böyle bir boyatsam mı diyorum. Böyle aralarına bir ışıltı falan mı attırsam diye düşünüyorum. Ama <laughs> ne yapsam bilemedim. Sizce attırayım mı? Ay, o zaman saçımıza devam edelim.
Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this.
Dedim çok sıkmayayım. Saçımı bitirdim şimdi. Bitirir bitirmez de size göstereyim dedim. Nasıl güzel olmuş mu? Ben çok beğendim. <laughs> Toplayacaktım aslında önlerini ama toplamamaya karar verdim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Bakalım aşkım beğenecek mi? Gideyim onu da çağırayım. Ben video çekiyorum diye beni rahatsız etmek istemedi. O yüzden gelmedi yanıma. O da duş alıp giyiniyordu en son. Giyinmiştir diye düşünüyorum. Bakalım o da gelsin. <laughs> Ne diyecek çok merak ediyorum.
Vay vay.
Beğendin mi aşkım?
Aşkım yani ne yapsak, bir daha mı evlensek ya?
Eğlenelim. <laughs>
Hadi gidelim bir daha evlenelim. Ben çok şu an bir daha aşık oldum çünkü.
Ay, güzel olmuş mu aşkım?
Çok güzel olmuşsun ha.
En son doğuma giderken böyle hazırlık videosu çekmiştim. Söyledim zaten videoda da. Ya bir 15 gün falan geçti üstünden. 16-17 gün oldu hatta. <laughs> Böyle bir tuhaf geldi hani böyle hazırlanmak falan.
Maşallah maşallah. Vallahi aşkım ne diyeyim yani şey dilim durdu yani.
<laughs> Zaman çok hızlı geçiyor.
Ben bile bak konuşamadım şu anda yani. Arkadaşlar çok arada kalıyorum artık. Oğlana mı nazar değmesin, karıma mı nazar değmesin yani ikisi de bir güzel, ikisi de bir maşallahları var.
Şu tarafa şu.
Yani sizlerden ikisine de maşallah istiyorum yani.
Maşallah alırız.
Lütfen rica ediyorum. Gerçekten yani korkuyorum çünkü bu güzelliklere göz değecek diye.
Böyle hazırlandım.
Şöyle bakayım.
Dur ayağa kalkayım.
Vay, vay, vay.
Şöyle hazırlandım.
Şöyle geç bakayım aşkım.
Nasıl?
Dur bu tarafa geç.
Böyle mi?
Şöyle ışığı sana gelsin şöyle daha net ha.
Güzel.
Vay, vay, vay.
Azıcık zayıfladım da. <laughs>
Şöyle şey dur bakayım, profilden dur bakayım. Oo.
Ayağındaki terlikleri alma.
Vallahi <laughs> taytları da alacağım tabii ki aşkım. Onlar son kreasyon yani.
Eterli.
Bak şu an bir daha bak tekrar üçüncü defa aşık oldum bak şu an.
Aşk olsun ya. Dalga geçiyorsun. Ya ayağıma ayakkabı giyeceğim de şimdi çıkarken giyerim onları diye düşündüm.
Zaten aşkım ayağına muhtemelen zaten ayakkabı giyersin zaten aşkım benim.
<laughs> Evet.
Ama çok güzel olmuşsun. Saçlarına da bayıldım, yüzüne, bu hafif makyajına da bayıldım.
Teşekkür ederim. Ay sağ ol aşkım. Zaten çok makyaj yapmayı sevmiyorum biliyorsun. Hafif iyi her zaman.
Yüzüne, gözüne, kaşına, gözüne kurban olsunlar.
Ay teşekkür ederim aşkım.
Hay maşallah. Hadi gidelim o zaman.
O zaman geç kalmadan çıkalım. <laughs> Evet.
Aynen. Yoksa vallahi treni kaçıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi Mira'nın doğum gününe doğru ilerliyoruz. Şu anda çok heyecanlıyız. Acaba nasıl bir organizasyon bizi bekliyor?
Çok merak ediyorum.
Caner heyecanlı mı? Tuğba'cığım heyecanlı mı acaba? Nasıl vaziyetler?
Tuğba kesinlikle çok heyecanlıdır. Vallahi ben bile heyecanlıyım ya.
Değil mi?
<laughs> Aynen aşkım.
Acaba nasıl bir şey olacak? Hani organizasyon olacak hani kimler gelecek?
Ya böyle Instagram'da küçük küçük gördüm böyle Tuğba birkaç şey paylaşmış ama son halini çok merak ediyorum gerçekten.
Vallahi ben de öyle.
Şimdi böyle devam ediyoruz evlerine doğru.
Aynen. Şimdi şu yanımızda <laughs> görmüş olduğumuz ne diyeyim, gökdelenlere doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir şey var.
Köprü var, köprüden geçeceğiz.
Köprü var. O köprüden geçeceğiz. Dedik hani yürüyüş olsun bu sefer. Zaten her zaman gelmiyoruz zaten. Evden çok çıkamadık bayağıdır.
Evet.
Dedim hani yürüyüş olsun dedim, hani hem ayaklarımız açılsın, ciğerlerimiz açılsın. Evde oturmaktan artık şey olduk yani. Ben kilo alıyorum.
Evet.
Aşkım veriyor. O nasıl veriyor bilmiyorum. Yani bu emziriyor diye mi bir şey sürekli kilo veriyor yani.
Evet. Aynen.
Ben de alıyorum yani. Onun verdiğini ben alıyorum.
55 kilo oldum. <laughs>
Ama ben de vereceğim arkadaşlar. Yani ben de kilo vereceğim yani.
İnanıyoruz.
Her şey daha güzel olacak. Şimdi şöyle bir yolumuzu çekelim biraz da.
Çek.
Birazcık da şöyle sağ solu gösterelim. Ne kadar bakın yemyeşil arkadaşlar. Hani havası çok güzel buranın.
Evet.
Hem park sıkıntısı yok. Hem insan sayısı çok az. Hiç yani böyle şey değil. Gürültülü bir yer değil yani.
Topuk sesim var şu an. <laughs>
Evet, sadece topuk seslerini duyuyoruz yani aşkımın.
Aslında küçük topuğum ama.
Onun dışında bir ses yok yani. Şu ileride bilmiyorum görünüyor mu şu an kamerada ama orada bir tane köprü var, kırmızı köprü.
Oradan geç.
Oradan geçeceğiz. Ondan sonra 2-3 dakika sonra doğum günündeyiz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Şimdi de vardık artık yani. Son saniyeler kaldı şeye varmamıza. Aşkım,
Hadi.
nasıl vaziyetler?
İyiyim. Saçlarım bozuluyor rüzgardan.
Evet, benim de valla olmayan saçlarım bozuldu. Kuşlar çok güzel bu arada. Evet, birazdan varmış olacağız. Gençler. Allah Allah Allah. Miracığım. Kuzu kuzu, ne oldu kuzu? Yiyemedi pastayı arkadaşlar. Bakın pasta mükemmel. Onu yiyemedi, onu Allah ayakkabı intihar etti. Giydir aşkım.
Pamuk Prenses.
Vay, çok güzelsiniz yalnız ha, var ya. Hepiniz güzelsiniz yani. Mira'dan ziyade sizde maşallahınız var yani. Balonların içinde. Kız güzellik. Allah'ım Allah'ım, bu ne güzellik böyle. Bu ne şıklık. Doğum günü kızı. Prenses.
Hadi baba.
Araban çok güzelmiş. Ay ay ay.
Ne yapacağım? Bir şey almamışsın yanına. Ha, çorap da mı?
Ayağını yıkayıveririz canım, ne olacak? Ayağını sokmuyor ya ağzına. Bir şeycik olmaz. Sür. Sür bakalım arabanı. Prenses seni güzellik. Arabası da pembe.
Herkes onu izliyor.
Boş verin doğum günü, ben gidiyorum diyor ya.
Hediye paketi ya.
Farkında değil.
Bak güzelliğe bak ya.
Mira. Yukarı bak, yukarı. Ayakkabılarını giydirelim mi?
Usta şoför ya. Usta, usta şoför ya.
Gel bakayım buraya, gel.
Baksana. Yakalandı.
I'm not looking for the one, no, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now.
Kız. Allah'ım bu ne güzellik böyle. Bayan yanak. Ha, Allah'ım Allah'ım. Aşkım nasıl sarıldı sana?
Bak, görmedin.
Sana nasıl sarıldı öyle?
On we'll go.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana.
Ha? Üflemeyi de biliyor.
İyi ki doğdun Mira. İyi ki doğdun Mira. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mira.
Ses. Mutlu olur Bak öpüyor annesi.
Mutlu yıllar sana.
Öp beni, öp beni, üfleyelim mi?
Mutlu yıllar sana.
Hadi gel, mumumuzu üfleyelim.
Mutlu yıllar.
Hadi Caner gel.
Mutlu yaşlar. Hadi üf yap. Hadi.
Hadi 1, 2, 3.
Üfle. Üfle nasıl? Üf yap. Seni üfle. Korkma korkma.
Alkış.
Hadi keselim pastası. Elini tut annesi. Elini tut.
Hadi Mira Linda ile beraber pasta keselim. Ay, ay ver bana.
Heh.
Hadi gel. Hadi gel minik elle.
O şeker derdinde.
Tamam. Mira tutma.
Kesiyor senin adına.
Mira Kuş, doğum günü kızı. Nasılsın bakalım?
Doğum günü kızı sıcaklar bastı üstüne. Hemen böyle nasıl soyunduğunu bilemedi.
Ama şimdi daha mutlu.
Çok usluydu değil mi?
Şu an daha rahat kendisi.
Prenses. Allah.
Anne dedi.
Anne.
Annesini istiyor aşkım.
Aa, ne var orada? Ne var? Ayıcık. Değil mi?
Evet, ayıyla
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Her şey mükemmeldi bence. Biz ancak fırsat bulduk video çekmek için. Değil mi Mirakuş? Onu alalım mı oradan ayıcığı sana?
ayıcığı kurtar.
Al.
Heh.
Al, al.
Evet.
<laughs>
Kız alsana ayıcığını.
Önce tanıması lazım.
Aşkım ayıcığı bir şey yapsana, bir bana doğru bir göster bak nasıl bir şeymiş o ya. Ne güzel ha. Bayıldım.
Balonlarla oynuyor şu an Mira.
Bir de pembe.
Bye bye.
Mira buraya bak.
<laughs>
Mira bugün o kadar çok baktı ki artık yoruldu bakmaktan artık.
Bakmıyor hiç kimseye.
Bak burada burada.
<laughs> Bize bile bakmıyor artık yani. Yoruldu kızcağız.
İyi günler abla.
Mira el salla abla ya. El salla.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım. Surata bak, mutluluğa bak.
Dile bak, o dil ne?
Mutluluğa bak. Şirine ya. Ne gösteriyorsun yukarıda? Balon var yukarıda. Mor balonlar var, pembe yeşil balonlar var.
Aa, bu ne? Aa.
Aa!
Babasını gördü aşkım artık. Babasına teslim et bakalım Mira'yı birazcık da.
Alıyor mu?
E tabi. Artık özledi adam. Kız.
Çok güzel bir doğum günü geçirdik. Gerçekten her şey o kadar güzeldi ki organizasyonundan, pastasından her şey mükemmeldi.
Aynen. Her şey çok güzeldi değil mi?
Çok beğendim. Sen de çok güzeldi.
Sıra Ateş Demir'e gelecek inşallah.
Ay inşallah.
Onun da bir yaş doğum günlerini göreceğiz nasipse. Beraber kutlarız.
İnşallah hep beraber kutlarız değil mi?
Aynen. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiniz.
Çok keyifli oldu. Oluşumdan da ayrıldık böyle birazcık anne baba şeyi gibi oldu bize. Saati gibi.
Anne baba saati gibi değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama çok keyifli oldu valla.
Aynen. Güzeldi ya her şey.
Darısı ikinci yaşına Mira'nın.
Amin inşallah.
İnşallah. Şimdi çıktık doğum günü yerinden. <laughs> Çok güzeldi, çok keyifliydi valla. Ay ben de oğluşumun yaşına gelsin doğum günü yapalım istiyorum aşkım.
Vallahi aşkım çok güzel olur ya. Allah bize o günleri nasip etsin inşallah.
Evet. İnşallah. Biz Seferihisar'da yaparız inşallah nasip olursa seneye.
Tabii tabii yazlıkta böyle şey yaparız biz.
Evet. Biz de oraya böyle bir balonlu organizasyon kurarız.
Bu kadar hani şey olmasa bile, hani çok böyle hani renkli olmasa bile en azından böyle hareketli olur.
Neden canım, erkek çocuğu masmavili olur bizimki de.
He tabii canım, mavili. Mavili mavili yaparız.
Evet. Mira çok güzeldi, çok tatlıydı böyle. Herkese sevgi pıtırcığı ya. Herkese gidiyor böyle, hiç yabancılık çekmiyor. Tam böyle sevecen, neşeli. Tam çocuk ya.
Harika bir çocuk aşkım.
Evet.
En çok şey dikkatimi çekti. Bir ara ayakkabısını değiştirdiler, çorap falan giydirdiler böyle.
Çok uysal. Evet.
Orada hiç sesi çıkmadı yani. Sen bizim oğlana bir çorabını değiştir bakayım nasıl duracak mı öyle?
Kıyamam ya. Evet, durmuyor.
Hayatta durmaz.
Giyinip soyunmayı hiç sevmiyor bizimki.
Aynen öyle.
Şimdi biz de eve gidiyoruz. Çok merak ettim oğluşumu.
Benim de aklım vallahi oğlanda vallahi.
Aynen, eve gider gitmez böyle her yerimi böyle yıkayacağım, dezenfekte olacağım. Ondan sonra bu arada böyle çok güzel kolonya şişeleri yapmışlar. Annesi beğenmiş. Ben de çok beğendim. Bir tanesini kendime, bir tanesini de anneme aldım. Bir de anahtarlığı var. Dur onu da göstereyim. Çantama koymuştum. <laughs> Bir de böyle. Ne diyorlardı buna? Unicorn mu? Unicorn mu?
Unicorn.
Ha, unicorn.
Unicorn olur. Unicorn aslında doğru okunuşu İngilizce unicorn.
Ha. Y ile değil mi?
Tabii.
İşte böyle bir anahtarlık yapmışlar. Yanında da çok güzel şey yazıyor. Not. Mira Linda 1 yaşında, bu anahtarlığın hayatınızdaki bütün güzel ve hayırlı kapıları açması dileğiyle Mira Linda'dan size ufak bir hediye diye not düşmüş annesi. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Tek kelimeyle harika yani. Ben de anahtarlığıma takacağım eve gidince. <laughs>
<laughs> Ama çok şık. Çok güzel yani.
Evet. Çok beğendim ikisini de.
Bize çok güzel hatıra olacak Mira'dan.
Aynen öyle. Şimdi evimize doğru yolumuza devam ediyoruz.
Biz en son Mira Linda'nın doğum gününden geldik. Ben oluşumla bir güzel hasret giderdim. Nasıl özlemişim, nasıl özlemişim anlatamam. O da beni özlemiş tabii. <laughs> Değil mi aşkım?
Tabii şu an herkes soracak, peki o zaman nerede bu çocuk diye.
Çocuğu şu an salona postaladık. Dedesi var, anneannesi var yanında. Şu an onunla ilgileniyorlar ikisi birden. Ben de yarın doktor kontrolüm var. Öğleden sonra işte 20 gün olacak. Doktor bey dikişlerime bakacak. Onları göstermeye gideceğiz. Bir de oradan sonra Allah kısmet ederse kazasız belasız sağ salim Allah'ım nasip etsin, Seferihisar'a gideceğiz. Dedim ki hazırlık yapayım. Daha kendim için hiçbir şey almadım. Sadece bebeğin eşyalarını çıkardım. Şu an nasıl aşkım etrafımız? <laughs>
Zaten etraf şu anda savaş alanı gibi arkadaşlar.
Yatağın üstü bunlar.
Gerçekten.
Bir de bunlar var. <laughs>
Görmüş olduğunuz gibi her şeyini ayarlamış. Bütün çoraplarından tutun. Zaten daha önceki videoları izleyenler biliyordur yani, bu eşyaları görmüşlerdir.
Eldivenleri. Hı hı. Evet.
Yani şu an giyebileceği ne varsa her şey burada şu anda.
Evet. Onları böyle şu neydi adı ya? Adını unuttum.
Düzenleyici mi diyorlar?
Valiz içi düzenleyiciye yerleştireceğim. Onların hepsini valize koyacağım tek tek. Sonra kendime birazcık eşya ayıracağım. Ama çocukluğu gerçekten evden çıkmak çok zor oluyormuş. Aşkım hatta geceden yerleştirecek bizi arabaya şimdi. Böyle bir yandan bazı şeyleri şey yapıyorum. İşte koyuyorum mesela işte bu düzenleyiciye. Bazılarını da ayırıyorum işte. Anneme soruyorum. Gece diyorum bize şu kadar bez yeter mi? Şu kadar şey yeter mi? <laughs> Ona göre kalanını çantaya kaldıracağım. Zor oluyormuş ya. Değil mi aşkım?
Aşkım tabii ki zor yani. Şimdi biz bile ikimiz çıkarken bile ben sana diyorum aşkım ne unuttun?
Bayağı taşınıyoruz yani. Hı hı.
Şunu aldın mı bunu aldın mı soruyordum.
Aynen.
Şimdi bir de çocuğun o kadar çok eşyası var ki artık hani burun aspiratörü yok, işte oyuncaklarıymış, işte yok büpçen özel işte pişik kremiymiş, yok işte özel bilmem ne şampuanıymış, özel taraklarıymış artık yani bitmiyor yani çocuğun şeyleri.
Evet. Evet. Şampuanı, yağı. <laughs> Bu arada göbeğimiz hala düşmedi. 2 haftayı geçtik. İşte göbeğimiz de oradayken düşerse böyle kokulu sular yapacağız ona. Hatta size de kısmet olursa çekeceğim onları mutlaka. Böyle bizim orada adettir okunmuş taşlar falan böyle. Bayağı şeyli, neyliydi? Bayağı tören gibi böyle. Çocuğun yıkama seansı var. <laughs> Allah kısmet ederse onu da yapacağız göbeğimiz düştükten sonra.
İnşallah.
Biz korkuyoruz. Bazıları şey demişler videolarda, işte göbeği düşmeden de yıkayabilirsin Damla falan demişler. Ama hastanede yıkamadan yıkamayın dediler bize. Hani ne olur ne olmaz, hani ıslaklık olmasın. Mesela biz çişini bile atıyorum hani böyle bazen üstümüze yapabiliyor da. <laughs> Göbeğine gelmesin diye hep dikkat ediyoruz. Ne olur ne olmaz. Biz mikrop kaptırmayalım. Hani nemli olmasın orası.
Tabii aşkım aynen öyle.
Çünkü kapalı kalıyor, havasız olabiliyor. Allah korusun.
Şimdi ben bunları bir güzel yerleştireyim aşkım.
Yani zaten burada bir işçilik var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ben bundan sonraki bir yaklaşık 9-10 vlogda olmayacağım yani aşkım.
Evet. Ben hep tek başıma çekeceğim. Ama hafta sonları varsın aşkım ya.
He, onu unuttum. Doğru, hafta sonları olurum.
Aa, oğlunu özleyip gelecek.
Hafta içinde yani partisi çarşamba olan işte vloglar, pardon.
<laughs> Cuma.
Çarşamba cuma atılacak olan vloglarda ben olmayacağım.
Hı hı.
Çünkü hafta içi ben İzmir'de işe gidip geleceğim. Aşkım da yazlıkta annesiyle birlikte olacak. Birazcık da o kendi ev hani şeyde kalacaklar yani memleketinde kalacaklar birazcık.
Evet. Hı hı.
Ayrı düşeceğiz.
Orada da böyle gelip görmek isteyenler çok ama bir yandan da aklım aşkımda kalıyor. Nasıl olacak bilmiyorum vallahi.
Evet, ayrılık olacak birazcık ama hani sadece hafta sonları beraber olacağız. Hafta içi ayrı kalacağız.
Evet, hafta içleri.
Alışacağız aşkım yani böyle olmak zorunda.
Evet. Şimdi kırkımız çıkana kadar annem yalnız bırakmak istemiyor. Loğusa yalnız kalmazmış, adetmiş. İşte biz de bir sürede orada idare edeceğiz. Çünkü babamlar falan da bayağı iyi idare ettiler aşkım.
Tabii tabii yani kayınpederim, kayınbiraderim sağ olsunlar.
<laughs> Erkek başlarına. Hı hı.
O ikisi yalnız orada. Başlarında anne yok, eş yok. Şimdi onlar da görmek istiyorlar çocuğu.
Evet.
Onlar da gelip gidemiyor. Hani 20 gün burada kaldılar.
Evet.
20 günde kendi evlerinde kalacaklar yani.
Hem aşkım da hafta sonları gelir, denize falan gider o da.
He, tabii aşkım.
İyi olur bir tatil gibi.
Zaten ben de bu arada çok hani kendi işimde aşırı yoğunum arkadaşlar.
Evet.
Ben de biliyorsunuz yeni yani iş değiştirdim. Kendim zaten bir ayrı bir yoğunluktayım.
Şehir dışlarına gidiyor, daha gidecek.
Aynen işte mesela Gebze'ye gittim geldim, işte Kocaeli'ne gittim geldim, İstanbul'a gittim geldim. Hafta içleri çok yoğun geçiriyorum. İlerleyen günde daha da çok gidip geleceğim günler olacak. İşte yeni başladım, aşırı bir tempodayım.
Evet.
Bana da iyi olacak aslında bir nevi. Hani birazcık bir sakin kafayla hani işime odaklanırım ben de bu sırada.
İşine daha iyi odaklanır. Hı hı.
Öyle daha iyi olur yani.
Bu arada böyle yün şeyler almışsın falan diyeceksiniz belki. Seferihisar buraya göre geceleri falan daha serin oluyor. Hani olur da lazım olursa diye fazlası göz çıkarmaz dedim. Ne olur ne olmaz kalın şeyler de aldım yanımıza.
Tabii tabii.
İnce şeyler de aldım. Oğlumu ne hasta edelim ne de üşütelim. <laughs>
Aynen öyle.
O zaman sen beni burada bırak aşkım baş başa. <laughs>
Aynen aşkım. O zaman.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon.